Yenge. Yenge ne olur bana yardım et. Hapsettiler beni, kapattılar buraya. Ya lütfen ne olur çıkar beni buradan.
Ah yengesinin gülü, ah benim bahtsız yavrum. Konuşmadım mı sanıyorsun Kudret Bey'le? Konuştum, ne diller döktüm. Yapmayın dedim, etmeyin dedim, bırakın kızı dedim. Aa, dinletemedim. Nuh diyor, peygamber demiyor. Torunum da torunum.
Ya olmaz. Olmaz. Nasıl iş bu? Ne sanıyor kendini? Gideceğim ben.
Aman aman gülüm yengem yapma. İkimizi de yakarsın vallahi. Bak Kudret Bey kapıya heyula gibi adamlar dikti. Ben salsam onlar salmaz seni.
Adım mı dikti? Ya saçmalık bu. Yenge, polise haber ver. Amcama söyle bir şeyler yapın.
Yengem, gülüm. Azıcık sabredeceksin. Bak adamın acısı çok taze daha. Hele bir öfkesi hiddeti dinsin. Hata yaptığını anlar. Evladını daha yeni kaybetti. Bir de polise haber verirsek hepten kalp krizi geçirir. Bak daha yeni kalp spazmı geçirmedi mi?
Ya vazgeçmezse? Ya anlamazsa hata yaptığını?
Anlar yengem anlar. Hem sen yengene güvenmiyor musun? Halledeceğim ben. Merak etme. Var mı başka bir dileğin isteğin? Hadi güzelce dinlen o zaman, oldu mu gülüm? Ben yine geleceğim göreceğim seni, merak etme ha. Hadi kurban oldum.
Neredesin Mustafa? Neredesin sevgilim?
Şu garip halimden bilen işveli nazlı. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dilim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin Sen? Ben ağlarsam ağlayıp, gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp, gönlümü bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor. Hiçbir tabip şu yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?